Arkadaşlar incelemeye geçmeden evvel size her zaman olduğu gibi kafalardaki en büyük soru işaretlerinden bir tanesi, bu telefonlarda Google var mı? Bu telefonlarda Google çalışıyor mu diye soru soran birçok insan var. Hala bu soruyu soran çok fazla insan var. Ben de bununla ilgili açıkçası size bazı şeyler göstermek istiyorum. Bu telefonu ilk aldığınız zaman arkadaşlar evet Google e, uygulamaları ön yüklü olarak gelmiyor. Fakat e, kendi arkadaşlar marketi var tabii ki buradan. Huawei'nin App Galerisi var. Huawei App Gallery'ye girip arkadaşlar şu G-Space uygulamasını indirdikten sonra gördüğünüz üzere G-Space'i açıyorum ve buradan Google Play Store'a giriyorum arkadaşlar. Google Play Store, özür dilerim. Gördüğünüz gibi kendi kullanıcı adımla burada açılıyor. En ufak bir şekilde problemle karşı karşıya kalmadan tüm uygulamaları buradan arkadaşlar yükleme imkanına sahipsiniz. Tabii ki soranlar olacak. Abi işte YouTube çalışıyor mu falan. Tabii ki YouTube çalışıyor. Hiç arkadaşlar YouTube Vanced falan filan olayına girmeden gördüğünüz gibi direkt olarak G-Space üzerinden kendi kullanıcı adımla, bakın arkadaşlar kendi kullanıcı adımla YouTube'a buradan girebiliyorum. Bence bu güzel bir detay. Şunu da soranlar olacak. Abi işte Google Maps çalışıyor mu? Evet arkadaşlar Google Maps çalışıyor. Bu konuda en ufak bir şekilde problemle yaşamıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi yine kendi kullanıcı adımla burada çalışıyor. Yine şunu söyleyecek insanlar işte abi peki yani ben işte G-Space'e güvenmiyorum. Üçüncü parti bir yazılım. İşte onun Allah belasını versin. <laughs> Ben başka türlü buna girebilirim. Arkadaşlar girebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bakın tarayıcıyı açıyorum arkadaşlar. Bakın burada tarayıcı var abi. Yani bayağı bildiğiniz tarayıcı var. Tarayıcıdan girdiğim zaman da bakın yine kendi kullanıcı adımla yine arkadaşlar kendi YouTube'uma giriş yapabiliyorum. Ya da bununla beraber gördüğünüz gibi mesela daha önce açmıştım. Kendi Google Drive hesabım arkadaşlar burada. Kendi Google Drive hesabıma da yine buradan ulaşma, fotoğraf yükleme ya da buradan fotoğraflarımı alma, videolarımı alma imkanına yine buradan sahibim. Hemen abi Google Maps'e buradan giriyorum. Bakın Google Maps'i de ben buradan abi şu an gördüğünüz üzere Google Maps'i de buradan yine arkadaşlar buradan kendi kullanıcı adımla web sürümünde kullan diyorum ve kendi kullanıcı adımla arkadaşlar buradan bunu kullanmaya başlayabiliyorum. İzinlerimi verdiğim zaman işte ulaşabilmesi için gerekli izinleri verdikten sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere yani tarayıcı üzerinden Google Maps'i de kullanmaya başlayabiliyorum ve yine kendi kullanıcı adımla kullanmaya başlayabiliyorum. Yani bu noktada gerçekten de artık hala ya kafanızda şu soru işareti varsa, ya ben bu telefonu aldığım zaman Google uygulamanı kullanabilecek miyim? Kullanamayacak mıyım? Arkadaşlar kullanabileceksiniz artık lütfen ama lütfen yani bu kaygılardan lütfen uzaklaşın ve Huawei telefonlarının eskisi gibi keyfini sürmeye, keyfini yaşamaya devam edin diyorum. Şimdi ne yapalım? Hadi gelin incelememize devam edelim. Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav. Bugün sizinle benim gerçekten de incelerken çok keyif aldığım Huawei Nova on Pro'nun detaylı olarak incelemesini yapacağız. Telefon bize ne sunuyor? Buna yakından bakacağız. Gerçekten de tasarımsal anlamda oldukça güzel görünen bir telefondan bahsediyorum.
Ve incelememize devam edelim. Şimdi incelemeye tabii ki yani kafanızdaki abi işte bu telefonda Google var mı diye bir soru işaretleri olan hala birçok insan var. En azından onların soru işaretlerini giderebilecek bir şekilde başladım. Yine bu telefonla ilgili açıkçası bana gelen eleştirilerden bir tanesi de tasarımsal anlamdaydı. İşte tasarımını beğenenler var, beğenmeyenler var, kamera çıkıntısını beğenenler var, beğenmeyenler var. Peki telefon tasarım anlamında bize ne sunuyor? Önce gelin buna yakından bakalım. Daha sonra incelememize geçeriz. Arkadaşlar telefon biraz tasarımdan bahsetmek istiyorum. Telefon tasarımından bahsedeceksem kesinlikle bu telefon inceliğinden bahsetmem lazım. Yani şu anda son dönemde test ettiğim arkadaşlar en ince telefonlardan bir tanesi. Tek kelimeyle muhteşem görünüyor. En ince telefonlardan bir tanesi ama sanıyorum yani test ettiğim en ince telefon da şu anda Nova on. Şu anda elimde arkadaşlar bu Nova on var. İnanılmaz ince bir telefon Nova on. Tek kelimeyle resmen telefon yok gibi bir şey. Muhteşem görünüyor. Bunu önümüzdeki günlerde anlatacağım size ama Nova on da gerçekten aşırı derecede ince bir telefon ve çok ama çok güzel görünüyor. Özellikle Edge ekranlara sahip olmasından dolayı da ekran kas oranı zaten uçuk kaçık bir değerde. Bununla beraber ya gördüğünüz gibi çene yapısı diye bir şey yok. Çok ince, tek kelimeyle muhteşem görünen bir amiral gemisi seviyesinde arkadaşlar bir çene yapısı var. Üstteki çerçevesi de aynı şekilde görünüyor. Zaten yanda çerçeve yok. Edge ekranlar var. Tabii ki burada arkadaşlar bir hub deliğine sahip arkadaşlar bir selfie kameramız görüyoruz. Burada çift bir kamera var. Zaten bundan bahsedeceğim ve arka tarafa baktığımız zaman da ya bazı insanların hoşuna gidiyor. Bazı insanların da hoşuna gitmiyor ama açıkçası benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Yani baktığımız zaman gerçekten de çok güzel görünen, böyle gold renginde görünen, iç şuradakiler gold, yanlar gold. Yani e, baktığınız zaman gerçekten arkadaşlar şuradaki Nova yazısının gold olduğunu görüyorsunuz. Arka tarafta böyle bir parlak bir grilik var. Ve telefon arkadaşlar bu anlamda bence mükemmel görünüyor. Yani tasarımsal anlamda tek kelimeyle mükemmel göründüğünü söyleyebilirim. Fakat tabii ki bu bir tercih meselesi. Siz ya beğenirsiniz beğenmezsiniz bir şey söylemeyeceğim ama ya ben telefon kesinlikle tasarımsal anlamda tek kelimeyle yani muhteşem olduğunu söyleyebilirim ama bunlar tabii ki beğenidir. Bu çerçeve yapısını yani çok fazla beğenmeyen insan da olabilir ama ben gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Kesinlikle çok ama çok şık görünüyor telefon. Telefon tasarımsal anlamda ya benim yani bir eleştirim şey olabilir. Şu arka kamera tabii ki yani telefon çok ince olduğu için kamera biraz çıkıntı yapıyor ve şu şekilde biraz bastırdığınız zaman bu e, oynama dengesizlik yapabiliyor. Ama yani benim gördüğüm kadarıyla arkadaşlar telefonun gerçekten de tasarımsal anlamda oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Madem tasarımdan bahsediyoruz arkadaşlar, üst tarafta tabii ki bir adet stereo hoparlörümüz var. Gürültü engelleyici mikrofonumuz var. Alt tarafta da yine stereo hoparlörümüz var. Tip C girişimiz, mikrofon ve sim kart girişimiz de arkadaşlar yine burada çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bu detaylar bize burada sunuluyor. Telefonun yan tarafında ses açma kapama butonları ve güç butonunu görebiliyoruz. Telefon sol tarafında herhangi bir buton yok. Bence telefon tasarımsal anlamda gerçekten de çok ama çok güzel görünüyor diyebilirim. Telefonu tabii ki parmak izi okuma sensörü arkadaşlar Amiral Gemisi telefonlarda olduğu gibi, yani birçok dediğim gibi telefon aslında marka bunu sunmuyor artık.
Yani özellikle yan tarafa koyuyorlar arkadaşlar ekran e, parmak izi okuma sensörünü ama burada e, ekranın içinde parmak izi okuma sensörü ve şöyle göstereyim. En ufak bir şekilde problem yaşamadan da çok hızlı bir şekilde çalıştığını belirtebilirim. Yani Mate elli Pro'da P elli Pro'daki ikisini de denemiş bir insanım arkadaşlar. Onlarda nasıl çalışıyorsa arkadaşlar emin olun bu telefonlara parmak izi okuma sensörü o kadar hızlı ve net çalışıyor. Şunu çok net söyleyeyim, ben tasarımsal anlamda telefonu oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Gerçekten çok ince bir telefon arkadaşlar. Yani telefonu elinize aldığınız zaman inanın telefon yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bundan dolayı yani Huawei'yi tebrik etmek lazım. Çünkü ya telefonların birbirine çok fazla benzediği bir dönemde artık ince telefonlar yapmak falan birçok firma için artık bir kriter halinden çıkmış görünüyor. Artık insanlar gibi ya ama kalın olursa olsun çok önemli değil diyorlar. Ağır olursa olsun çok önemli değil diyorlar ama Huawei gerçekten de bu noktada tasarımsal anlamda bence oldukça iyi bir işe imza atmış. Şimdi bu telefon aslında baktığınızda Temmuz ayında tanıtılan bir telefondu. Temmuz'un hatta ortalarına doğru da belki Temmuz'un üçüncü haftası satışa sunuldu Çin'de. Bakıyorum arkadaşlar, yani Ağustos, Eylül. Eylül ayında Türkiye'de tanıtıldı bu telefonda. Yani şimdi diyorum ki ben ya abi ya bu kadar kısa bir süre içinde bu telefon Türkiye'ye gelmesi işte asıl markanın ne kadar büyük olduğunu da burada gösteriyor. Telefonlar tanıtılıyor. altı ay sonra telefonlar, yedi ay sonra telefonlar Türkiye pazarına satışa sunulabiliyor. Çin'de göre baktığınız zaman. Ama Huawei'nin bu kadar kısa sürede telefonları Türkiye pazarına satışa sunması bence kesinlikle takdire şayan bir durum. Aynı bence performans Huawei Mate elli Pro serisinde de gerçekleşecek. Çünkü geçtiğimiz günlerde katıldığımız bir davette Huawei Mate elli Pro da tanıtılmıştı ve o da şu anda Çin pazarına satışta. Ben kısa bir süre içinde Türkiye'de Huawei Mate elli serisinin, Mate elli Pro serisinin arkadaşlar tanıtılacağını belirtebilirim. Şimdi Nova serisi aslında yani bilmediğimiz, yabancı olduğumuz bir seri değil. Çok eski bir seri. Hatta bakarsın onuncu nesille şu an karşımızda. Birçok insan ben eminim yani böyle işte G S M operatöründen falan özellikle Türk Telekom'dan telefon aldığında onun Nova telefon olduğunu, Huawei'nin Nova serisi olduğunu bile bilmediğinden eminim ama Türkiye'de gerçekten Nova serisi çok ciddi anlamda satmış ve çok agresif bir telefon. Çünkü baktığınızda evet Huawei'nin P serisi var, Mate serisi var, orada amiral gemisi telefonlar var, alt tarafta Y serileri var ama ortada da arkadaşlar Nova serisiyle bu pazarı doldurmuş durumda. Ve baktığınız zaman sadece Nova on Pro değil, Nova on Pro ile beraber düz Nova on modeli de şu an Türkiye'de satışta. Kısa bir süre içinde Nova on S E modeli de satışta. Yani bu telefonun fiyatı eğer size pahalı geliyorsa daha e, düşük fiyatlı Nova serilerine tercih edebilirsiniz. Bu noktada markanın kesinlikle pazarlama tarafına doğru bir strateji yürüttüğünü çok net bir şekilde görebiliyorum. Çünkü Huawei'nin Türkiye'de birinci olduğu döneme eğer bir bakarsanız ya çığ gibi telefon olduğunu görürsünüz. Her fiyattan inanılmaz fazla telefon olduğunu görürsünüz. Huawei yine bu pazarı bu şekilde doldurmaya devam ediyor. Ve yine bana sorarsanız eski günlerine geri döner mi? Yani Türkiye'de yine mobil pazarda birinciliğe tekrar oturabilir mi? Valla bana sorarsanız arkadaşlar Doğru adımlarla, doğru kampanyalarla bu işin olacağından da eminim. Şimdi telefonun kamera özelliklerinden bahsedeceğim. Yalnız şunu söyleyeyim, yani bir sürü yerde görebilirsiniz. İşte kamerası elli megapiksel, önde altmış megapiksel. Ya abi ben bunlara hiç girmeyeceğim. Ben abi direkt olarak size şunu bahsedeceğim. Telefonun ön tarafında hub yapıda bir arkadaşlar bir selfie kamera var. Bu selfie kamera yapısını hub şeklini arkadaşlar Mate kırk Pro'da en son görmüştük. f iki nokta dört diyafram değerine sahip altmış megapiksel bir ana kameramız var ve sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip bir portre kameramız burada bulunuyor. Bu portre kamerayla iki x ve beş x'e kadar da zoom yapılabiliyor. Diyeceksiniz ki abi ne alaka ya, ön kameraya zoom yapılır mı? Vallahi inanın bu telefon ilk tanıtıldığında ben de bunu düşünmüştüm ama baktığınızda içerik üretici birçok insan var. Mesela makyaj videosu çeken insanlar var. Kendilerinin de işte göz e, makyajını yapıyorlar falan filan. Orada kendisini çeken insan var. İşte tam olarak onların işine yarayacak bir açıkçası mod ve kamera sisteminden bahsediliyor ve bu kamera sistemi arkadaşlar yazılımla da destekleniyor. Telefonun arkasındaki kameralardan da kısaca bahsedeyim. elli megapiksel f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip bir kamera var. sekiz megapiksel f iki nokta iki diyafram değerine sahip geniş açı bir sensör var ama bu geniş açı sensörle makro fotoğraflarla çekebiliyorsunuz ki bence doğru bir işe imza atılmış. Ve bokeh fotoğraflara yardım için de f iki nokta dört diyafram değerine sahip iki megapiksel derinlik sensörü telefonda yer alıyor. Telefonun kamera özellikleri bunlar ama bu telefonun dediğim gibi kameraları yazılımla çok ciddi anlamda desteklenmiş. Özellikle arkadaşlar bir vlog modu var. Bununla beraber hikaye modu var. Hadi gelin bunlar nasıl çalışıyor? Bunlara yakından bakalım. Çünkü baktığınız zaman bence hemen hemen hiçbir incelemede bu detayları göremeyeceksiniz. Daha sonra da arkadaşlar bu vlog moduyla nasıl videolar çekmişiz bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü telefonun diğer telefonlardan ayıran en önemli özellikleri bunlar. Martavol okumak yerine gelin hep beraber spesifik olarak arkadaşlar telefon bize ne sunuyor? Buna yakından bakalım. Arkadaşlar telefonun kameralarıyla ilgili birçok insan size teknik bilgi verebilir ama ben size kamerayla ilgili bazı şeyler göstermek istiyorum. Şimdi burada takdir haznesi gece modu var, portre modu var, fotoğraf modu var, video modu var. Ama burada çok özel bir mod var. O da vlog modu arkadaşlar. Bakın bu vlog moduna bastığınız zaman burada birçok detay ortaya çıkıyor. Arka, ön, baktığınız zaman ön ve arka kameranın aynı anda arkadaşlar burada çekime başladığını görebiliyorsunuz. Dilerseniz burada arkada iki tane e, vlog çekebiliyorsunuz. Bir daha yakınlaştırılmış ve bir de geniş açıyla arkadaşlar vlog çekebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel detaylardan bir tanesi. Ön kamerayla arkadaşlar şu an vlog çekebiliyorsunuz. Ön kamerada baktığınız zaman şurada arkadaşlar normal bir ön kamera var. Burada da tabii ki daha zoomlu, iki x zoom yapılmış bir halde e, farklı farklı çekimler yapabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten de güzel detaylar. Ön ve arka kamerayla arkadaşlar bu şekilde vlog çekebiliyorsunuz ve baktığınız zaman arkadaşlar bunu da dilediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Kendiniz burada görürken arka taraftan da olayları insanlara gösterebilirsiniz. Arka tarafta iki tane arka kamerayla arkadaşlar geniş açı ve normal kamerayla yine vlog çekilebilmesine olanak sağlanıyor. Fakat benim açıkçası burada göstermek istediğim şeylerden bir tanesi burada efektler var. Farklı farklı efektler var. Mesela odağı öne çıkartma diye bir seçenek var. Buna tıkladığınız zaman da tabii ki bokeh videolar çekebilmenizin önü açılıyor. Odak takibi var. Baktığınız zaman işte bir nesneyi çektiğiniz zaman, bir kişiyi çektiğiniz zaman burada bunun fokusunu kaçırmadan çekilebiliyor.
Portre videosu var. Bu da yine aynı işe yarıyor diyebilirim. Ve bununla beraber ayrı renk diye bir özellik var. Bunu zaten daha önce hatırlayacaksınız. Yani işte öndeki objeyi arkadaşlar renklendiriyor. Arka tarafı da siyah beyaz gösteriyor. Bu tarz dediğim gibi güzel detaylar bizlere sunulmuş. Bakın burada bir kamera şekli var. Buna tıkladığım zaman da hikaye oluşturucu modu var arkadaşlar. Bakın burada. Hikaye oluşturucu modu gördüğünüz gibi burada farklı farklı hikaye modları var. Bunlardan bir tanesini kendiniz hemen oluşturabiliyorsunuz. Bakın hikaye oluşturucuya bastığınız zaman arkadaşlar buradan buna bastığınız zaman size iki nokta altı saniyelik bir video çektirtiyor. Daha sonra ikinci videoya geçiyor. İkinci videoda da iki nokta altı saniyelik çektirtiyor. üç nokta yedi saniyelik çektirtiyor falan filan. Burada bir sürü şeyleri arkadaşlar yapabilme imkanına sahipsiniz. Farklı farklı hikayeleri burada arkadaşlar oluşturabilirsiniz ve burada sosyal medyada bunları paylaştığınızda gerçekten de insanların ciddi anlamda şaşıracaklarından eminim ya. Bunu nasıl yaptım, bunu nasıl becerdin diye soracak eminim çok fazla insanlar vardır. Çünkü mükemmel geçiş efektlerine ve mükemmel e, seslere sahip çok özel arkadaşlar hikaye oluşturucu modunu yine bu telefondan kullanabiliyorsunuz. Tam bir vlog, tam bir içerik üreticisi video e, telefonu olduğunu açıkçası söyleyebilirim. Bu tarz detayları çok fazla insan vermeyecektir. Ben bu telefonun arkadaşlar bazı böyle e, ön arka kamerayla bu vlog oluşturucunun nasıl kullanıldığı ile ilgili videolar çektim. Hadi gelin önce bunları izleyelim.
Evet, Nova on Pro'nun şu anda ön kamerası ve arka kamerasıyla arkadaşlar vlog modunda e, video çekiyorum. Şunu söyleyebilirim, gerçekten oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim ve şu anda tek elle tutuyorum arkadaşlar, onu belirteyim. Ve arka kamera gerçekten de tek yemeli kusursuz bir gimbal varmış gibi çalışıyor. Bundan dolayı tebrik etmek lazım Huawei'yi. E, ya bu tarz vlog e, açıkçası çekim modları kesinlikle ama kesinlikle insanlar tarafından oldukça beğenilecektir diye düşünüyorum. Özellikle içerik üreten bir insansınız, gittiğiniz yerlerde vlog çeken bir insansanız falan hakikaten beğenileceğini düşünüyorum bu özelliklerin. Ama tabii bunun başka başka özellikleri olduğunu da belirtmek lazım. Evet, şu anda ön kamerayla bir tabii ki vlog modu var. Şimdi bu ön kamerada tabii ki zoom yaptı arkadaşlar. Mesela şu anda beş x zoom yaptığını görüyorum burada. Şimdi birçok insan diyecek abi ön kamerada beş x zoom'a ne gerek var diyeceksiniz. Ya haklısınız ama ya senin benim için çok da önemli olmayabilir. Fakat şöyle söylemek lazım. Atıyorum mesela makyaj videoları çeken bir insansınız, dudaklarınızı boyadığınızda falan filan oradaki o detayları e, kullanıcılara gösterilmek açısından bence modun, bu modun da oldukça önemli olduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar bu tarz modların. Evet, belki dediğim gibi bizlerin çok e, ihtiyacı olmadığını düşündüğümüz bir şeye imza atılabilir ama bu tarz dediğim gibi özelliklerin bu telefonda olması da bence önemli. Şu anda mesela hem geniş açıyla hem de ana kamerayla arkadaşlar hafiften de böyle zoom yaparak yani bir e, video çekiyor. Ya kesinlikle ya işte bak bu tarz şeyler oldukça başarılı. Bak yürüyorsunuz. Yürüdüğünüz zaman bakın şuradaki mesela, hatta şöyle göstersem yani şuradaki e, binanın ne kadar net olduğunu görebiliyorsunuz. Geniş açıyla biraz daha patlamış çıkıyor ama ana kamerayla çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz bunu. E, bu da sizin farklı farklı bakış açılarına sahip olabilmenizi sağlıyor. Gerçekten e, yurt dışına falan gittiğinizde böyle vlog çekmeye çalıştığınızda tek yemeğe kusursuz bir işe imza atıldığını söyleyebilirim. Şurada da siyah renkte, hatta şöyle gösterirsem, siyah renkli bir tane ördeğimiz var. Ya bu da herhalde hasta bir ördek.
Ee, biraz dediğim gibi tüyleri falan filan gitmiş, hastalanmış bir ördeğe benziyor bana. Baktığınız zaman bu gayet sağlıklı. Bu ama biraz hastalıklı bir ördek. Hatta bunlar da şu an bana bakıyor, bunlar ne yapıyor diye. Başarılı bir performansa imza attığını söyleyebilirim tabii, tabii ki. Ve tabii ki ya bu ekran içinde yine kendinizi görebiliyorsunuz. Hem ön kamerayla hem de arka kamerayla çekebiliyorsunuz ve ya bunu böyle sağ tarafa falan filan taşıma imkanına sahip, aşağıya istediğiniz yere arkadaşlar bu görüntüyü taşıyorsunuz ve e, içeriğinizi açıkçası bu şekilde oluşturma imkanına sahipsiniz. E, dediğim gibi yani ben tam olarak hani benim aklıma şu geldi. Yani böyle sanki yurt dışına falan gidildiğinde bir, bir vlog çekilecekse bu çok ciddi anlamda işe yarayabilir diye düşünüyorum. Ama tabii ki takdir her zaman olduğu gibi sizlerin. E, bunlar sadece benim düşüncelerim. Fakat bu tarz yeniliklerin e, telefonda olması kesinlikle ama kesinlikle kayda değer detaylar diye düşünüyorum. E, tabii takdir her zaman olduğu gibi sizin. Ben en azından baktığınız zaman gayet iyi bir performansa imza attığını şu an görebiliyorum.
Gördüğünüz gibi mükemmel bir arkadaşlar kamera sistemi var. Gerçekten de çok ama çok fazla beğendim. Bu arada sizinle de çektiğim fotoğrafları paylaşmak istiyorum. Yani baktığınız zaman bence kamera tarafında kesinlikle mükemmel bir telefonla karşı karşıyayız. Yani bu telefonu aldığınız zaman ön kamerasıyla arka kamerasıyla çektiğiniz fotoğraflardan kesinlikle keyif alacağınızı düşünüyorum. Biraz böyle de lafı uzatarak arkadaşlar bu fotoğrafları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çektiğim özellikle fotoğrafları. Gerçekten amiral gemisi sınıfında arkadaşlar fotoğrafları imza atabiliyorsunuz. Gece modu tek kemeli mükemmel çalışıyor. Gece video tarafında falan da arkadaşlar ben açıkçası bir sorun yaşadığımı söyleyemeyeceğim. Yani kendi fiyat segmentinden beklediğim bir video performansını açıkçası bu telefondan aldım. Normalde baktığınızda yani gece video tarafında çok iyi performanslara imza atılmadığını görüyoruz ama yine Huawei Nova on Pro'nun arkadaşlar sizin de şu anda gördüğünüz üzere gece genel anlamda iyi bir video performansı imza attığını söyleyebilirim. Fotoğraf tarafında falan da en ufak bir problem yok arkadaşlar. Zaten gece modu var. Evet, gece moduyla da fotoğraf çektim. Normal modda da fotoğraf çektim ama yani normal modda da fotoğraf çekseniz arkadaşlar gerçekten de mükemmel bir şekilde fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Selfie tarafında zaten dediğim gibi geniş açıyla fotoğraf çekebiliyorsunuz. Normal bir şekilde arkadaşlar bir x'te bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. iki x'te de fotoğraf çekebiliyorsunuz ve bununla beraber arkadaşlar beş x'e kadar da arkadaşlar ön kamerayla fotoğraf çekebiliyorsunuz ki bu tamamen sizin biraz yaratıcılığınızla alakalı bir durum. İki tane farklı selfie kamerayla arkadaşlar çok daha iyi fotoğraflara imza atabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar açıkçası sizin yaratıcılığınıza kalmış durumlar. Yine bence birçok insanın isteyeceği özelliklerden bir tanesi ön tarafta dört K çekim özelliği. Bu telefonda arkadaşlar bize bunu sunuyor. Hala baktığınız zaman mesela arkadaşlar yani e, Xiaomi'nin Amiral Gemisi telefonlarında ön tarafta arkadaşlar yani dört K çekim özelliği yokken bunda ön tarafta da dört K çekim özelliği olması yine bence kendi fiyat segmenti için iyi bir özellik diye düşünüyorum. Şunu çok net söyleyebilirim. Genel anlamda arkadaşlar ben bu telefonun kamera performansından çok ama çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Telefonun ekranı dolu dolu bir ekran arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel bir ekran. Edge ekranlara sahip ve Edge ekranlı bir telefon aldığınız zaman zaten amiral gemisi bir telefon hissiyatı kesinlikle ama size veriliyor. Zaten tasarım tarafına söyleyeyim, incecik bir telefon olması sebebiyle de elde tutma hissiyatı tek kelimeyle muhteşem. Gerçekten bu telefonu amiral gemisi bir telefona ayırmak bu anlamda mümkün değil. Ekran tarafına baktığınız zaman da gerçekten de amiral gemisi bir telefonu ayırmak pek mümkün görünmüyor. altı nokta yetmiş sekiz inç boyutunda bir ekran var. Bu ekran arkadaşlar iki bin altı yüz elli iki bin iki yüz piksel. Yani buna iki K ekran dersek yanlış bir şey söylememiş oluruz. dört yüz yirmi dokuz P P I gibi oldukça keskin, kendi sınıfının üstünde bir P P I değerine sahip ki sizin de zaten şu anda gördüğünüz üzere mükemmel bir arkadaşlar ekran deneyimi bizlere sunuluyor. Ekranımız arkadaşlar O L E D bir ekran. Yani yeni nesil O L E D bir ekran ve bu O L E D ekran tam bir milyar renk desteğine sahip ki dediğim gibi normalde bu özellikleri genellikle biz arkadaşlar amiral gemisi telefonlarda görüyoruz. Bununla beraber arkadaşlar H D R on desteği yine bu telefonda bizlere sunuluyor ki şu anda sizlerle paylaştığım arkadaşlar videonun da H D R on desteğine sahip olduğunu belirtelim. Tek kelimeyle muhteşem görünüyor. yüz yirmi hertz ekran tarım hızı zaten olmazsa olmaz. İşte tüm bu özellikleri de açıkçası baktığınız zaman ekranın da bir amiral gemisi niteliğinde olduğunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Telefonumuzda Qualcomm üretimi Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Yonga seti var. Yabancısı olmadığımız bir Yonga seti ve bence yine bu fiyat segmenti için oldukça kullanılabilir bir Yonga setten bahsediyoruz. altı nanometre üretim sürecine sahip olan arkadaşlar bu Yonga setinin işlemci sekiz çekirdekli bir yapıya sahip ve dört adet iki nokta dört gigahertz'den çalışan Kryo altı yüz yetmiş, dört adet de bir nokta sekiz gigahertz'den çalışan Kryo altı yüz yetmiş çekirdekten oluşan bir kümeye sahip. Bununla beraber Adreno altı yüz kırk iki L G P U bu telefona eşlik ediyor. Bizim kullandığımız telefonda iki yüz elli altı gigabayt hafıza ve sekiz gigabayt da RAM desteği var. Oyun tarafındayız arkadaşlar. Yani P U B G New State'te doksan F P S'leri falan açabiliyoruz ama yani doksan F P S'te oynatıyorum diye <laughs> soruyorsanız açıkçası benim gördüğüm kadarıyla doksan F P S'te değil de altmış F P S'te oynatıyor ama ultra ayarlara falan aldığınızda, bu H D R ayarlara falan aldığınızda da arkadaşlar bunu en yüksek seviyede oynayabilmenize olanak sağlayan bir Yonga setiyle karşınızda. Bu noktada açıkçası Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G Yonga seti bu fiyat için oldukça ideal bir seçim diye düşünüyorum. Telefonumuzun son olarak biraz pilinden bahsedelim. Çünkü baktığınız zaman bu telefonun yine en güçlü yanlarından bir tanesi telefonun yüz wattlık hızlı şarj desteğiyle kutudan çıkması. Ya şu son dönemde ya markalara baktığınız zaman kutudan şarj aletlerini çıkartırken açıkçası Huawei'nin yüz wattlık şarj aletini kutu içine koyması bence artık takdirlik bir durum. Yani bu noktaya geldik çünkü markalar enteresan bir şekilde kutulardan şarj aletlerini çıkartıyorlar. Bu telefon kutudan yüz wattlık hızlı şarj desteğine sahip bir şarj aleti çıkıyor.
Diyeceksiniz ki abi peki bu yüz wattlık hızlı şarj desteği bu telefon ne kadar şarj ediyor diyeceksiniz. Şöyle bir test yaptım. Saat on yedi kırk beş itibariyle arkadaşlar bu telefonun yüzde bir pili vardı. Saat on sekizde yani on beş dakika sonra telefonumuzun yüzde altmış üçe kadar pilinin dolduğunu gördük. Saat on sekiz onda ise yani teste başladığımızın tam yirmi beşinci dakikanın sonunda ise telefonumuzun yüzde yüze kadar pilinin dolduğunu gördük ki gerçekten de oldukça başarılı bir performansa imza attığını söyleyebilirim. Şimdi birçok insan bana şunu da soracak. Abi peki bu telefona klasik yaptığım pil performans testini yaptım mı diye soracaksınız. Evet arkadaşlar, yaptım. Sabah saat sıfır yedi itibariyle arkadaşlar telefonu şarjdan çektim. Ve tüm gün boyunca arkadaşlar bu telefonu kullandım. Zaten bu testi biliyorsunuz nasıl yaptığımı. Arkadaşlar tüm gün boyunca bu telefonda yaptığım pil performans testinden sonra bu telefonda hala yüzde kırk sekiz pil vardı ki kesinlikle kendisinden beklemediğim bir performansa imza attığını çok net bir şekilde söyleyebilirim. Çünkü bu telefonda dört bin beş yüz miliamper pil gücü var ve yani baktığım zaman işte altı nokta yetmiş sekiz inç boyutunda iki K çözünürlüğünde ekran, yüz yirmi hertz ekran tarama hızları falan, yani böyle kafam çok fazla karışmıştı ama tek kelimeyle muhteşem bir pil performansının bu telefonda olduğunu söyleyeyim. Bu telefonu alan insanların pil tarafına kesinlikle zaten şarj dolum tarafı uçmuş kaçmış bir durumda. Sorun yaşamayacaklarının altını çizelim. Şimdi size küçük bir detay göstereceğim burada. Yani bu telefonu arkadaşlar yüz wattla hızlı şarja taktığınızda aslında yüz wattla şarj etmemeye başlıyor. altmış altı wattla şarj etmeye başlıyor. Siz eğer arkadaşlar o ikona, yani foto, e, telefonun ekranında görünen arkadaşlar şarj ikonuna basılı tuttuğunuzda yüz watt'a geçiyor. Bu da bence güzel özelliklerden bir tanesi. Çünkü siz eğer ihtiyacınız varsa yüz watt'ı kullanın, ihtiyacınız yoksa altmış altı watt'la da bu telefonu şarj edebilirsiniz diyor sistem. Bu sayede telefonunuzun pilinin de korunduğunun altını çizelim. Bence kesinlikle mükemmel bir işe imza atmış. Turbo şarjı arkadaşlar bildirim tarafında, bildirim ekranından da açma imkanına sahipsiniz. Huawei gerçekten de pil tarafında mükemmel bir işe imza atmış diyebilirim. Arkadaşlar video biraz uzadı. Çok özür dilerim ama yani bu telefonu arkadaşlar bu paraları verecek olan insanların bu telefonu alırken tam olarak ne alacağını, ne yaşayacağını, ne ne hissedeceğini anlatmaya çalışıyorum. Detaylı olarak anlatmaya çalışıyorum. Telefona hat takmadan telefonun incelemesini asla ama asla yapmadım, yapmıyorum. Bundan dolayı da telefonun incelemeleri kağıt üzerinden okumak değil de gerçekten de kendi kullanıcı deneyimimi aktarmak haline geliyor. Bundan dolayı videolarım biraz uzun oluyor. Herkesten bundan dolayı özür dilerim ama benim de yapabileceğim bir şey yok. Yani fıtratımda açıkçası böyle hat takmadan falan filan stajyerlere telefonları inceleterek sizlere anlatmak gibi bir durumum yok. Benim açıkçası telefonla ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Evet, telefonu belki fiyatıyla eleştirebilirsiniz ama yani böyle bir telefona sahip olmak istiyorsanız açıkçası artık yeni Türkiye'de bu paraları vermek durumunda kalıyoruz. Yorumlarınızı mutlaka mutlaka benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.